Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Gazze'de Amerikan Başkanı Donald Trump'ın talep ettiği plan uygulanacak gibi gözüküyor. Yani Filistinlilerden büyük ölçekte arındırılmış ve İsrail'in doğal bir toprağı haline gelmiş bir Gazze iklimine doğru ilerliyoruz. Bu sadece Amerikan-İsrail ittifakının saldırgan politikasından kaynaklanan bir durum değil. Bu aynı zamanda Arap ve İslam coğrafyasının aşırı pısırıklığından kaynaklanan bir durum. Esasında Gazze'deki soykırım çerçevesinde baktığınız zaman Türkiye'nin sesi yüksek çıktı. İspanya, İrlanda'nın sesi yüksek çıktı. Polonya'nın yüksek çıktı. Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail'i götürdü, Lahey Adalet Divanı'nın önüne koydu. Kolombiya liderinin sesi yüksek çıktı. Ama sesi yüksek çıkması gerekenlerin çıkmadı. Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, felaket. Bunların sesi yüksek çıkmayınca Malezya, Endonezya, Pakistan, Türkiye. Türkiye'nin durumu tamamen şöyle. Hani Nasrettin Hoca'ya atfedilen bir fıkra vardır. Timur gelmiş Anadolu'yu basmış. Ordusu tarlaların üzerinden geçiyor. Ahali gelmiş Nasrettin Hoca'ya demişler ki, hocam sen alim adamsın. Onu belki seni dinler Timur. Gide, git de demişler şu ordusunun yaptıklarını anlat. Peki demiş ama siz de gelin demiş. Tamam biz de sizle geliyoruz. Timur'un önüne bir çıkmışlar. Nasrettin Hoca geriye dönüp bir bakmış kimse yok. Timur da astı astık kestiği kestik. Ne istiyorsun hoca efendi demiş. O da demiş ki tebriklerimi iletmek için geldim Sayın Timur. Ordunuz harika ezip geçiyor demiş. Destekliyorum. Niye? E arkası bomboş. Şimdi Türkiye'nin durumu da böyle. Türkiye'nin sesi yüksek çıkıyor, yüksek çıkıyor da arkasına dönüp baktığında bir tane Müslüman ülke, bir tane Arap ülkesi yok. Bunu da böyle kabul etmek lazım. Hayat böyle bu Orta Doğu'da. Şimdi Savunma Bakanı İsrail Katz açıkça söyledi. Biz dedi aha bu Gazze'nin büyük bir kısmını ilhak ediyoruz. Harekat başladı. Siz duyuyor musunuz ana akım medyada? Benden başka kimse anlatmıyor bunları. Arkadaşlar, Gazze'de yeniden bir harekat başladı. Ve yüz binlerce insan yeniden zorunlu göçe zorlanıyor.
Böyle bir durum var. Bakın ne diyor Katz? İsrail Savunma Bakanı. Gazze'de rehinelerin geri dönüşü ve Hamas'ın yenilgisi için cesurca ve güçlü bir şekilde savaşan İsrail askerlerine başarılar diliyorum. Güç ve Kılıç operasyonunun amacı, yeni bir operasyon bu, Hamas'ın reddetmesi karşısında tüm rehinelerin serbest bırakılması için baskıyı artırmaktır. Bu sabah operasyonun genişletilmesi Hamas katilleri ve Gazze halkı üzerindeki baskıyı arttıracak. Gazze halkı üzerinde. Arkadaş, Gazze halkı silahsız. Zaten o iki ateş arasında kalmış. Gazze halkı üzerindeki baskıyı arttıracak ve hepimiz için kutsal ve önemli olan hedefe ulaşmayı ilerletecektir. Gazze sakinlerini Hamas'ı ortadan kaldırmak ve tüm rehineleri iade etmek için hemen harekete geçmeye çağırıyorum. Savaşı bitirmenin tek yolu budur diyor ve genişletilmiş kara harekatını esas olarak esas olarak genişletilmiş kara harekatının Gazze topraklarının büyük bir bölümünün kalıcı olarak İsrail'in kontrolüne geçmesi olduğunu ifade ediyor. Şimdi bu büyük bir olasılıkla dörtte üçü ilhak edilmiş, bir kısmı da işte görüntü kurtulsun, hani tamamını almadık denilsin diye belki de Filistinlilere, belki de başkalarına bırakılmış bir Gazze. Ee, İsrail Güney Gazze'ye girmişler. Refah'ı boşaltıyorlar. Refah bölgesinin tamamı ve daha önce İsrail ordusunun kara birlikleriyle operasyon düzenlemediği Refah ile Han Yunus arasında geniş bir arazi parçası için tahliye uyarısı yapmışlar. Bu geniş arazi parçaları için yapılan tahliye uyarıları, uyarıları şu: oralara biz el koyuyoruz diyor. Ve e, İsrail ordusunun Filistin topraklarından geniş alanları ele geçireceği yönündeki duyurusu geçen hafta ordunun Hamas kontrolündeki Gazze'nin ek bölgelerinde tam güçle faaliyet geçeceği yönündeki uyarısının ardından gelmiş. Ve Ajans France Press'in İsrail'in resmi verilerine dayanarak yaptığı sayıma göre savaş Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçte İsrail'e düzenlediği saldırı sonucunda Geldiği nokta savaşın bütün bir Gazze'nin neredeyse ilhakı noktasına gelmiş durumda. Yani bu pısırıklıkla, bu İsrail'in karşısına yüksek sesle çıkmanın ötesinde eylem birliğiyle çıkmamanın sonucunda Filistin halkı takır takır öldürülmeye devam ediliyor ve ayrıca Gazze Donald Trump için karlı bir Akdeniz Rivierası yatırımına dönüşüyor. Bir tek rehine aileleri ayakta. Rehine ailelerinin e, forumu var. Bu sabah uyandıklarında Savunma Bakanı'nın Gazze'deki askeri operasyonun geniş bir toprak parçasının ele geçirilmesi amacıyla genişletileceği yönündeki duyurusunu e, dehşete düştük. Rehinelerin toprak kazanımları uğruna feda edilmesine karar verildi. Rehinelerin bir anlaşmayla serbest bırakılmasını sağlamak ve savaşı sona erdirmek yerine İsrail hükümeti Gazze'ye daha fazla asker göndererek çatışmaların daha önce defalarca yaşandığı aynı bölgelerde savaşmalarını sağlıyor diyor forumdakiler. Ve e, gördüğümüz kadarıyla son kalan rehinelerin hayattan tamamen İsrail vazgeçmiş gibi bir görüntü sergiliyor. Şu ana kadar yirmi üç Mart'tan itibaren bugüne kadar zaten yüz kırk bin Filistinli bir kez daha göçe zorlanmış. Şimdi bu harekatla beraber bu yüz binlere varacak. Daha fazla yüz binlere varacak ve Filistinliler artık o kadar yorgun ve bitap durumdalar ki yeni bir göçü kaldıramayacaklarını, bulundukları yerde öldürülmek istediklerini söylüyorlar. Artık öldürülmek istiyorlar. Herhalde inançları do- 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 dolayısıyla intihar edemiyorlar Japonlar gibi. Ama öldürülmeyi beklediklerini ifade ediyorlar. Bu ayıp Arap dünyasına ve İslam coğrafyasına asırlar boyu yetecek ölçekte ayıp. Büyük ayıp. Hoşça kalın.